Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım ve abi gerçekten inanılmaz bir Brawl Stars bölümü olacak bu. Çünkü bildiğiniz gibi geçen de Spen adlı bir e-sporcum de dünyada ilk elli bin kupa yapan dördüncü kişi olmuştu abi. Bildiğiniz gibi ve biz o canlı yayında arkadaşlar şunu da fark ettik ki Spen'in tüm saf altın kostümleri var ve arkadaşlar bu videoda sizlerle beraber neredeyse tüm altın kostümleriyle, onun tüm saf altın kostümleriyle maçlar yaptık. Gerçekten inanılmaz bir görsel şölen sizleri bekliyor. Yani tüm böyle altın kostümleri bir arada göreceğiniz inanılmaz bir video olacak. Mutlaka videoya like atıp kanalda abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Her akşam saat yedi yedi buçuk arasında Nonolive'de canlı yayın, hemen videonun açıklama kısmında Nonolive canlı yayın sayfamın linki var. Mutlaka linke tıklayıp her akşam açtığım yayınlara katılın arkadaşlar. Çünkü Brawl Pass çekilişleri ve bildiğiniz gibi en az kırk bin kupaya kasıyoruz orada sizlerle beraber ve yine aynı zamanda Enes'in de e, Spen'in de YouTube kanallarının linki açıklama kısmına koyacağım. Benden de onlara selam götürmeyi unutmayın diyeyim. Hemen bu efsane görsel şölen olacak videoya başlayalım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber takipçilerimle birlikte abi yayında Spen'i de alaraktan, bu arada Spen'i de göstereyim arkadaşlar sizlere. Geçenki videolardan hatırlıyorsunuz, elli bin kupa yapan dördüncü kişi oldu ve şu anda dünya dördüncüsü zaten. E, Spen kardeşim. Spen'i yanımıza aldık. Enes yine onu buldu. Spen'in ve Enes'in de YouTube kanallarının linkini yine açıklama kısmına bırakacağım. Şu an dünya dördüncüsü abi gördüğünüz gibi. Ve Spen'in e, Spen'le birlikte üç tane altın kostümle arkadaşlar maçlar yapacağız. E, onda Bull var. Bende Mortis var. Oğlum hani onda Bull vardı. Daryl'da da altın kostüm olmaz ya. Altın var mı Daryl'da? Yazdın mı?
Vallahi bilmiyorum. Yazdım ama vardır herhalde.
Tamam devam. E, Daryl'ın altın kostüm varsa yuh diyeceğim. Onda da mı var altın? Oğlum oha ya. Hepsinde Daryl, Daryl'ı var, Bull'u var, Mortis'i var. Benden zengin bir YouTuber efendim. Neyse tamam. üç tane altın kostümle maçlar yapacağız arkadaşlar. Takipçilerime karşı bence güzel bir maç olacak gibi duruyor. Hadi bakalım hayırlısı. Hayırlısı. Kanka bütün her şeyini harcadın lan oğlum. Oğlum bütün her şeyinizi harcadınız lan. Lan neyiniz var neyiniz yok harcadınız lan oğlum. Ayıp lan size. Helal lan Spence. Hadi yapıyoruz hadi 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 hadi. Ayı geldi. Ay ay ay. Ay ama neden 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 ben delirttim onları. Aga be aga be dur alacağız alacağız sakin. Ay oynuyor muydu baba? Baba Mortis God mıydı? Gel gel gel. Ay ya bu Colt çok güçlü ya Colt. Colt çok güçlü Colt ya. Colt O P. Bu arada iyi oynadım Mortis'le devam. Ve Spen gol attı abi çok güzel. Çok güzel acı çok güzel devam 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 devam. Şu Colt alırsam her şey daha güzel bir yer haline gelebilir ya bu arada. Aga be. Ultiyi atabilseydim orada efsane olacaktı. Kodu göstereceğim. Bu arada sizler de hala Nonolive'a gelmediyseniz hem Brawl Pass çekilişleri hem de bu tarzda yüksek kupadaki oyuncularla dostluk maçları ve kırk bin kupaya kasıyorum bildiğiniz gibi. Bunlar için mutlaka gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Çok güzel. Ve gol de geliyor. iki bir G G. Efsane oynadım. Yıldız oyuncu olabilirim ve yıldız oyuncuyum. Çok tatlı duruyor lan. Şuraya bak oğlum. Çok tatlı duruyor. Şuradan bir kaldırayım. Baksana abi. Bitiş ekranına bakın arkadaşlar. Bu arada karşıda boş değil ha. Skull Crush çok iyi oyuncu. Raytron'u biliyorum. King of Star'ı tanımıyorum ama Raytron'la Skull Crush'u tanıyorum yani arkadaşlar.
Rek yapayım mı?
Efsane durdu bu arada. üç tane e, altın kostüm. Devam. Alttakileri çıkart kanka. Rake'i de çıkart.
Rek.
Ya Rigba ile Kukuli geldi bu sefer de. Tanıdıklar geliyor. Zor rakipler geliyor. Bende bir tek altın Mortis var. Bir de e, altın Leon var da Leon'da Enes'te var. Enes'te de başka muhtemelen altın yok. Onun da altını yoktur ya. Bunun da mı altını var? Spen.
O maşallah var.
Spen bunun da mı altını var? Ya Kukuli noob musun kanka? Gitmiş oyunun en O P karakterini almış ya. Kukuli net noob bu arada ya.
Ezilemiyor.
Oha onun da şeyi varmış lan. Öf, Spen'de Crow'un da altını varmış arkadaşlar. Maşallah maşallah. Nazar değmez inşallah. Nasıl bir altın koleksiyonu varsa kardeşim. Bütün altın kostümleri almış adam. Efsane ya. Öf, Spen'den harika hareketler. Ver ona pası. Hak etti atsın. Hak etti. Hak etti kral. Güzel gol. Aldı attı valla. Bu arada Usta T V otuz beş kişi izliyor. kırk kişi izliyor. elli kişi izliyor. Nasıl bir iş ben de anlamadım. Ah be, bir kere daha deşebilseydim onları. Ve Spence'ten gol geldi mi? Yok değil. Bu sefer gol değil. Devam. Mortis Ringer up you. Nereye gidiyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz oğlum? Kukuli noob musun birader? Gol mü lan? Gol mü lan?
Evet.
Lan ölmedin ölmedin, hayattasın hayattasın Rocky Rocks. Adam öldü diye bıraktı lan kendini. Adam kendini bıraktı arkadaşlar. Ruhunu teslim etti orada ama ölmedi. Öldürmedim onu. Öldürmeyen şeyi güçlendirir dedim ve öldürmek istemedim onu. Ya yürü git ya. Bu çok güçlü ya bu karakter. Aga buga be. Bu maçta bir türlü kendimi toplayamadım. Durun yapacağım bu işi. Hı hı. Olmadı. Olmadı. Olamadı. Bırakma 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 Enes. At ileri kanka. Çok güzel. Gel gel bana gel.
Bekle. Aga be, olmadı istedim. Aga buga be. Spen attı mı? Spen atıyor mu? Spen yaparsın lan hadi. elli kişi maçı izliyor. Spen öldü. Gol mü yiyoruz? Gol mü yiyoruz efendim? Gol mü yiyoruz? Yemeyiz, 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 yemeyiz. Sıkıntı yok, yemeyiz. Ah be, yapamadım ya.
Aga be.
Yapamadım var ya, son anda vurdu beni ya.
Ulti atsaydın.
Ulti atsaydım bu arada efsane bir gol geliyordu, yapamadım istedim ama. Ultim var şu an, her şey olabilir, her şey olabilir. Ölmeyin. Geliyorum. Ay baba Mortis God mı be? Baba Mortis God mı be? Arkadaşlar G G V P on numara duruyor yine. Şöyle bir daha göstereyim. Oğlum bu üçlü de fena durdu lan. Aga buga be. Bu arada like atmayı, videoyu unutmayın arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Yani bu, bu serinin devamı için mutlaka like atın abi. Çünkü gerçekten dünya çapında ün yapmış kişileri bu seride konuk etmeye devam ediyoruz. Ve desteklemeyi unutmayın bu seriyi. Onu da söyleyeyim. Oğlum bunun da mı altını var? Aga buga be. Oğlum bu ne ya? Arkadaşlar altını varmış. Vay babanın kemiğine spen. Bu ne oğlum, her şeyin altını var kardeşim. Hack mi buldum? Bu nasıl bir zenginliktir yiğidim. Bir de YouTuber'lar kazanıyor diyorsunuz arkadaşlar. Ben size bir şey diyeyim mi? Yabancı YouTuber'lar daha çok kazanıyor bence. Şuraya bak ya. Bende iki tane var. Fakir gibi hissettim lan kendimi. Bir de hiç olmasaydı ne olurdu? Mesela oyun gemisinde hiç yok.
Aga be.
Oyun gemisinde hiç yok. İyice kendini fakir hissediyorum mesela. Aga be, beni niye öldürüyorsunuz lan? Oo, güzel gol. Oto vurdu muhtemelen ama güzel attı abi, tamam.
Aynen.
Oto vurdu, güzel gol oldu. Yemin ediyorum oto vurdu, güzel gol oldu bu arada.
Vereyim.
Ay baba God mı be?
Of.
Baba God mı be? Baba Mortis God mı be? Arkadaşlar neler yapıyorsunuz ya diyebilirsiniz. Buradan kaçıyordu.
Haklı lan, haklı lan. <laughs> Aga buga be. Üf, Spence'ten güzel bir ulti. Spence golü mü attı? İkisini birden aldı.
Ben aldım.
Spence de gat çıktı hocam. Spence de gat çıktı, bu maç bitti. Arkadaşlar görüyorsunuz bak, bunun da altını var. Oha ya. Şu an çok kıskandım lan. Bak yemin ediyorum acayip kıskandım kanka.
Aga be.
Vallahi çok acayip kıskandım ya. Aga be. <clears throat> Spen var arkadaşlar yanımızda. Dünya dördüncüsü Spen. dört, dördüncü elli K yapan kişi. Aga be. İstediğim olmadı. Aynen, aynı zamanda e-sporcu adam. Spen orada yargı time. Spen yargı time'a devam. Spen'le yargı time. Spen attı golü değil mi? Bitti maç.
Evet.
Abi bu ne ya? Bunun da var altını. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz ya. Masaka bana diss niye atıyorsun lan sen? Gördüm sağda solda diss atarken seni. G G ben G G. <clears throat> Oha ya, adamın şeyine oturdum ya. Yani e, ultisine. Yanlış anlaşılmasın. Devam. <laughs> Abi yayını kapatacağım ya. Bunun da altını var. Oğlum ben çok kıskandım ama bütün altın kostümleri var adamdaki. Dönme oğlum, oyun oynamasak oyun oyna oyun oyna. Kanka oyun oynasana kanka. Oynasana lan. Tırtıl. Neden oynamıyorsun bro? <laughs> Ya aga be. Aga be. Bitti. Ya oğlum çok kötü ya. Ben kendimi kötü hissettim kanka. Bunun da var altını. Vay be. Biz bu hayatı izlemeye gelmişiz. Yaşayanları izlemeye mi? Aga be. Gösterdim oğlum, beş yüz kere gösterdim ya. Helal lan sana. G G. Ez G G. Garibanın yüzü gülür mü be?
Aga be. Aga be. Olmayan var mı sorsana demiş. Vallahi ben de anlamadım kanka. Bütün hepsi var ya adamda. Nereye götürüyorsun topu Edgar? Öyle bir şey değil bu oyun. Lan bu oyun öyle bir şey değil, manyak mısın sen? Enes'i, Enes'i yapamadı. Enes'ten güzel bir gol gelebilirdi efendim, gelemedi. Spam mi attı o golü? Yo, o da gelmedi. O da öldü lan. Adamsın lan Enes. Ankara Messi, Ankara Messi. Güzel bir gol. <clears throat> Hadi bakayım, devam. Gidiyor lan adam, hayırdır lan, nereye? Oğlum yolunu mu kaybettin? Nereye? Bro nereye? Gelin lan buraya tırtıllar. Abi yapma yapma. Abi abi ben daha yeni geldim abi. Güzel. I want to get the titles. Gel lan hadi. Aa buradayım. Gel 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 bana gel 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 gel. Ya bak arkadaşlar, artık şu ölüp çıktığınız için sürekli çemberden çembere vurmaktan sıkıldım bak. Çember çember oluyor. Ölmeyin lan az. Az ölmeyin arkadaşlar. Benim takipçilerim produr lütfen. Ölmeyin ki iki hareket çekelim ya. Sürekli ölüyorsunuz. Çembere rushlamak zorunda kalıyorum bro. Geçmiş olsun bro. Geçmiş olsun bro. Güzeldi. Ya o zaman son maça güzel oynayalım. Hadi bakayım, bu da son maçımız olsun. Bir sürü altın kostüm de gösterdim. Bence bu videoya bayağı bir like gelmesi lazım. Çünkü bir sürü altın kostüm gösterdik arkadaşlar videoda. Her biri yirmi beş bin altın olan bir sürü altın kostüm. Her biri yirmi beş bin altın. Aynen doğru gerçi. Güzel. Sorsan olmayan var mı? Muhtemelen olmayan yok anasını satayım ya. Oyunda tüm, tüm altın kostümler var adamda. Böyle bir şey var mı lan? Bu kadar altın nereden buldu acaba? Merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum şu an.
Beta'dan beri oynuyor ya abi.
E oğlum ben de beta'dan beri oynuyorum lan.
Altın tutuyordu ya.
Nerede? Nerede iki tane var?
Sen şeyden beri tutuyorsun abi.
Neyden?
Oyunun e,
Küresele çıktıktan beri mi oynuyorum?
yayınlanmasından itibaren küresel aynen.
Olsun.
Bunlar iki bin on yediden falan.
Geçmiş olsun. G G S G G win. Güzel. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bu arada yayını tamamlamıyorum, videoyu tamamlıyorum. Ee, thanks Rich dedim. Teşekkürler zengin G G'si dedim. O da gülüyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi onun, Spen'in ve Enes'in YouTube kanalları linki açıklama kısmına koyacağım. Daha çok bu tarzda güzel videolar için mutlaka kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Farklı bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Tamam, videoyu bitirdim. Ustayız. <laughs> Ee, ne diyor kanka, söyle bakayım. See you.
İyi günler falan diyor. Çok eğlendim falan diyor. Bu kadar durdurmayacaktı zaten, bir saat falan durdu.
Thanks. Dur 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 dur. Çıktı mı? Abi zengin emojisi atacaktım. Ben de zenginim ya. Şş. Çıktı ya. Acaba beni fakir mi olarak gördü kanka?
Aga be. <laughs>
Acaba fakirleri sevindirdik dedi gitti mi? Ne, ne dedi acaba? Bir sürü altın kostüm vardı. Çok özendim.